Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Serdar.
Ben Bahtiyar.
Bugün sizlerle beraber komik WhatsApp mesajlaşmalarının
İkinci bölümüyle
iki değil üç oldu.
üç mü oldu? Aa evet üç oldu.
Evet, üç oldu. üç oldu arkadaşlar.
Söz demiştik birlikte çekeceğiz diye.
Evet.
Ben yorumlarını yazmıştım. Birlikte çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Bu arada o kırk abone olmamıza çok az kaldı. Tamı tamına beş kişiye ihtiyacımız var. Arkadaşlarınızı önermeyi unutmayın. Hadi başlayalım. İlkini Bahtiyar okusun.
Ee, beyazları ben okuyayım.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
İyidir hayatım. Bugün pazartesi malum. Dükkanda mal sayımı yapıyoruz.
Hım, peki sen kaçıncısın?
Güzel laftı. Laflar yine sokuluyor bu bölümde. İnsanların acı acı acını ölecekler. Gelirken iki ekmek al.
Taner, biz iki aydır ayrıyız.
Kestik. Burayı kestik. Başka bir daha yapıyoruz.
Reklamı geç.
Şimdi bir daha.
Evet, geri geldik.
Niye gel- Tamam, baştan <laughs> kestik. Gelirken iki ekmek al.
Taner, biz iki aydır ayrıyız.
Acaba adam bilerek mi yazdı? Çünkü burada da iki var. Kız da iki aydır demiş. Evet, yine şifreli şifreli.
Bilmem.
Lütfen yorumlara bekliyoruz. Üçüncü bölümde yine aynı şeyler var ya.
Ne yapıyorsun aşkım?
Evdeyim, dinleniyorum. Sen ne yapıyorsun?
Yemek yiyeceğim şimdi.
Afiyet olsun.
Niye böyle davranıyorsun?
Nasıl davranıyorum? Afiyet olsun dedim. Yemek duası mı okuyayım? <laughs> Güzelmiş. Evet. Kanka ayrıldık. Niye lan Gü- güzel... Sen oku.
Niye lan, güzel gidiyordu. Seviyordunuz birbirinizi.
Kız, kıza kalbi kırılmasın diye şişman değilsin diyorum. Seni kuc beni kucağına alsana diyor. Seyit Onbaşı mıyım ben? Küfür var orada. Almayınca da beni sevmiyorsun dedi. Ayrıldı. Ben bunu internette görmüştüm.
Ha.
Hay dıt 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 dıt.
<laughs>
Yine. Anacığıma yazdım. <laughs> Anacığım.
Ya.
Anne ben akşam geç kalacağım. Tamam geç kalma.
Tamam, geç kalma.
Alkış, alkışlayalım ben.
Bravo! <laughs> Anneden süper bir şey.
Evet. Çocuğun seni anacığım diye kaydetiyor. Ama olsun. Yani ana yüreği işte.
Sabah kahvaltıya mı gitsek bir yere ya?
Sabah sabah kalkılır mı oğlum, boş ver.
Ben ısmarlıyorum.
Kanka seninle güneşin doğuşunu bile <laughs> izlerim lan. Yani bedavaya gelecek ya.
<laughs> Şimdi anladım.
Gamze hani bana bir daha adımı ağzına alma demiştin ya.
E ne olmuş yani dediysem?
Evet, çocuk da böyle bir espri yapmış. Senin esprine ben yani. Yani çok kötü bir espri. Bunu yapmayın. Arkadaşlar bu arada Sabah gazetesinden alıyoruz. Reklamlar falan çıkıyor, kusura bakmayın. Yani çok kötü fotoğraf. Yani espri de kötü. Meryem ne yazmışlar? Kokun üstüme sinmiş.
Tabii silecek. beş yüz lira verdim lan o parfüme.
He, adam burada romantizm yapayım derken gecenin birinde yapıyorsun bir de bu romantizmi. Kız da diyor ki beş yüz lira verdim bu parfümü. <laughs> Tabii kalacak üstünde. Güzelmiş. Hı. Öğretmen olmak muazzam bir şey. Sen oku istersen bunu.
Can hocam, bal hocam, portakal kabuğu kokulu hocam, kral hocam yapmayın. Gözünüzü seveyim biraz help me. <laughs> Az kalan yiyecek ne kadar tatlı geliyorsa siz ondan bir tık daha tatlısınız. Gözünüzü seveyim.
Ne yalaka?
Din sınavında melekler kim e, sorusuna ya, a, adını yazdığım hocam. <laughs> Fizik kitaplarında ya, ya, yazmaz ama ışığın kaynağı olarak siz, edebiyat kitaplarında yazmaz ama şiir olarak siz. O a, he ortalama.
Ha, bir puan için mi yaptım bunu?
<laughs>
Hani iki puan için yapılır. Hiç iyi bir şey çıkmayacak gibi durmuyor da yani.
Ha ha ha. Ha, kısmet canım bu işler.
Tabii peki ne tür erkeklerden hoşlanırsın?
Gitar çalmalı, kitap okumalı, spor yapmalı, biraz ağır başlı olması lazım. Klasik ama bazen de spor spor giymeli. Ba ha, kısmet canım bu işler.
Serdar öğretmen. Tabii peki ne tür erkeklerden hoşlanırsın?
Gitar çalmalı, kitap okumalı, spor yapmalı, biraz ağır başlı olması lazım. Klasik ama bazen de spor giy- giymeli. Ba- yabancı dizilerde ilgisi olsa fena da olmaz hani.
Adam da hepsine olan bir fotoğraf atmış. Nasıl yapmış bunu? O dumbbell orada nasıl duruyor? Burun da çok büyük yani. Ekranı kaplamış.
<laughs> Derya!
Efendim.
Bir şey diyeceğim.
Buyur. <laughs>
Çayına şeker alabilir miyim?
Çayı şekersiz içiyorum.
<laughs>
Deplik olaylar. Burada bir alkış yine gelsin. Lafı sokanlara. Tamam. <laughs>
<laughs>
Tamam tamam. Hadi oku sen. Tamam.
Say sen.
Ben okuyayım tamam. Can İrem se- seni sordu lan.
Hangi İrem?
Bilmirem.
Dayım da sana selam söyledi.
Hangi dayım?
Lavabo dayım.
Yani şurada bilmirem. Burada lavabo dayım. Hani bu esprileri anlayan anladı şu an. Anlamayan da zaten tertemiz insandır.
Bu videoyu yayınlamasak mı ya? Dayanamıyorum.
<laughs>
Çiftetelliye başlıyorum şimdi.
Hadi devam edelim ya.
Kanka bir şey soracağım.
He sor.
Şu kelebeklerin zaten bir günlük ömürleri var. Gezip tozmak yerine neden bizim ampule kafa atıyorlar anlamıyorum. Ay. Yumurt.
Yumuşatıcı.
Şimdi mi koyuyorum? Evet, orta göze. Makine yanıyor bu, yoksa benim mi öyle görüyorum?
Yok anne ya, hafif ısındı, o çıkmıştır fotoda.
Yanıyor oğlum, ne ısınması? Yani çok ısınmış.
<laughs> Gerçekten.
Isınmayı da geçmiş.
<laughs> Bıraktım kanka diziyi.
Niye la?
İstediğim kişiyi sevmiyor kız.
Kısı kıtı kınığını.
<laughs>
Koluma dövme yaptırmayı düşünüyorum. Sence ne yaptırayım?
Hmm. Barkod yaptır, herkes senin ne mal olduğunu anla anlasın.
Küfür mü edeyim? İstiyorsun.
Oraya bir evet <laughs> yazıyormuş bir de.
Yani o evet yazsa. Ne yapıyorsun?
Hiç sen?
Dünyanın en tatlı kızına mesaj atıyorum.
Ya çok tatlısın.
Öyleyim ama cevap vermedi. Ben de sana yazayım dedim. Ulan Altay Bayındır.
Oh! Buradaydık herhalde.
Dur şuraya.
Devam ediyoruz. <laughs> Yine baskın yedik ya.
Baskın yemek değil arkadaşlar. Altay Bayındır geldi. <laughs>
<laughs> Kapıyı çaldı. O, o, oralara girmeyelim, devam edelim.
Selamun aleyküm. Tamam. Çok kötü yere gidiyor video.
Ama he <laughs>
<laughs> Tamam.
Ama helal olsun sana ya. A- alnından öpeceğim senin.
Neden alın? Allah dudak yaratmış.
Saçma Fatih, ne dudaklarını öpmesi. Ne diyorsun sen?
Göz yaratmış, burun yaratmış, kulak yaratmış.
<laughs> Ha, erkek erkek de çevir.
Yani yani R nasıl atılır volüm bir. Dak kaç dakika oldu video? Ona bakalım hemen. on sekiz dakika olmuş. İki tane daha okuyalım, bitirelim.
<laughs> Şu yukarı git. Az kalmıştı zaten. Sen
Şundayız. Sen oku.
hadi başla. Babam bana on santimetre daha uzun şarj aleti almış. Resmen özgürüm. Evde yeni <laughs> yerler keşfettim. Bilmediğim üç oda ve iki kardeşim daha var.
Bunu ilk videoda vardı bu.
Var mıydı?
Evet, oldlar iyi hatırlar. Old diyoruz da bir ay o iki mi üç ay mı oldu ne?
<laughs> Evde yeni yerler keşfettim.
Yani. Arkadaşlar bu arada kanalımız bir yıla oluşuyor. Bunları video sonunda biraz bir açıklama yaparız, tamam mı? Bir yıl oldu.
Daha bir yıl olmadı ama aralığın on ikisi mi ne, neyinde olacak?
Evet, aralığın bilmem kaçında oluyor.
Sen okuyorsun.
Heh. Baba şakasına bizim arkadaşlarla yata parti vermeyi düşünüyorum dedim. Hangi arkadaşlar dedi. Galiba bizim yatımız var lan, dur bakalım. Hani aa babasının Babasının yatı varmış, haberi yok çocuğun. Ben buradan onu anladım. Üç gün önce tavuk almıştık. Üç gündür dolabın alt kısmında duruyordu. Jelatin açık.
Bunu da görmüştük.
Açık bozulmuştur. Sen oku yine.
Bence bozulmuştu. Üç gündür hiç arayıp sormamışsınız. Bunu da görmüştük.
Bu da ilk videodan. Sen oku ilkini.
Bu dolap bir daha dağıtılırsa Instagram'a koyup seni rezil edeceğim.
Anne önceden terlikle döverdin, şimdi böyle mi oldu?
<laughs>
Yani şimdi terlikle dövmek daha mantıklı. Bütün herkese rezil olmaktansa
Bir de düşünsene iki milyon takipçim var.
yani o zaman koyar.
<laughs> Bebeğim bizimkiler e, çağırıyor, belki kafeye giderim.
Yani böyle yüz kişilik gide, gidenin annesi babası ölsün. Hadi bakalım.
Ya yemin ediyorum bıktım ya. Boyunda yüz yetmiş boya
yüz yetmiş mi? bir yetmiş.
yüz yetmiş santim anlamında.
Tamam. bir yetmiş anlamında ben. Tamam hadi hadi <laughs> tamam.
Boya, boya zaafım var.
bir doksan ikiyim ben, kalayım mı?
Kal. Ee, bir beş santim versene bana.
Hangisinden?
<laughs>
Tamam. Tamam tamam bunu bunu bence paylaşmıyoruz.
Açıklamaya gerek yok.
Kesiyoruz bunu. Evet, sonuncusunu okuyoruz arkadaşlar. Begüm.
Buyur, ben ben babası kimsin?
Kızınız dershanemizden yüz elli burs kazanmıştır. yirmi üç yirmi yedi Nisan arasında ön kayıtlarımız var bilginize. Babası olduğunu öğrenince nasıl R yaptı lan? Ayıp lan sana, ayıp ayıp. Bilir neler, çay içmek.
Harbilerin ne, hobilerin, tamam.
Bu son olsun, tamam mı? Bu son arkadaşlar.
Hobilerin neler?
Çay içmek.
Peki peki hobilerin?
Hobilerin değil, fobilerin.
Fobilerin?
Çay içmemek.
Hım, en sevdiğin spor?
Çay toplamak.
Peki en sevdiğin aktör?
Çaycı Hüseyin.
<laughs> Çay ne çaymış ya? Güzel herhalde.
Durduruyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik.
Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın ve videonun altına yorum atmayı unutmayın. Ee, en sevdiğiniz seri WhatsApp konuşmalarından bir video daha gelmesini, serinin devam etmesini istiyorsanız on like istiyoruz.
Like atmayı unutmayın. Evet ve duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar ben buradan. Aslında duyuru değil, bu balkon konuşması gibi bir şey.
Yani
<laughs> Arkadaşlar neredeyse bir yılı yetiriyoruz. İlk videoya bakın. dokuz ay olmuş. Az kalmış. Ee, dokuz aylık koca bir serüven. dokuz ay.
aslında daha çok da gelişebilirdik ama e,
Bir yedi aylık şey. üç mü dört?
e, dört, dört, bak yedi ay önce, üç ay önce yazıyor.
üç aylık bir ara.
beş ay, dört aylık bir ara verdik. O yüzden ilerleyişimiz çok ama çok yavaşladı. Hatta abone kaybettik. Korona yüzünden oldu bu.
Evet.
Ondan sonra tekrar iyi toparlandık. yirmi dört aboneden otuz beş aboneye kadar çıktık kısa bir sürede.
Çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bu arada ben bir video düzeni hakkında da konuşmak istiyorum. Neden bir haftada bir video geliyor diyecek olursanız zaman yok.
Yani yakında e, yani kalite falan arttım arttım mı daha iyi videolar gelecek ve bu arada e, yakında ikimiz e, oyun videoları çekmeye başlayacağız.
Bir süre sonra. Evet arkadaşlar ve bu arada bir kariyer tarzı bir şey de düşünüyorum ben kanalda, bir futbol oyunu düşünüyorum.
E, yani e, öyle ilginç oyunlar falan, e, ba- bazen böyle tek oynanımlık oyunlar falan da oynayacağız.
Ee, ve
Serdar tek başına da video çekecek tabii.
yakında zaten bir duyuru videosu gelir. Yani haftaya ya da bu hafta da gelebilir.
Aynen.
Hiç fark etmez yani.
Aynen.
Her an olabilir.
Hafta sonuna doğru gelebilir.
Evet. Bir dahaki görüştüğümüzde ya ben tek çekeceğim ve Bahtiyar'la çekeceğim duyuru, duyuru videosunu. Duyuru videosunda kanalın yeni video düzenini, video düzenini zaten hakkında kısmına yazacağım. Ve videoda artık yeni serilere başlayacağım. O serileri de oradan size haber vereceğim. Ve Survival hakkında konuşacağım biraz o duyuru videosunda. Hani kanalda şu an tek oyun videosu olarak Minecraft var. Hani bunu da ben yapmak istemedim aslında da. Yani Minecraft'ta oynamayı çok seviyordum. Bunun da biraz videosunu çekeyim dedim ama haftada bir video olunca da tabi biraz kanalın ilerlemesi de azaldı. Ee,
Ve e, ben de şunu demek istiyorum. Eğer haf- haftada bir buluşuyoruz biz genelde. E, bir ikimiz video çekeriz. Yani haftada iki video da gelebilir. Serdar kendisi bir tane. Bir de birlikte çekebiliriz. O şekilde gelebilir.
ya da ben tek başıma çok video çekmeyi düşünüyorum. Yeni video düzeni zaten büyük ihtimalle bu hafta siz bu videoyu izlemeden önce de olabilir. Büyük ihtimalle bu, bu videoyu önce izlersiniz de <clears throat> açıklayacağız bütün düzeni. Hani bir düzen var aklımda şu an, onu oturtturabilirsem. Ben çok düzenli biri değilim arkadaşlar. İlk başta onu söyleyeyim. Yani hiçbir şey benim böyle her şey doğaçlamadır bende, düzdür. Yani aklımda birkaç plan var, onları halledersek. Tok Gurme'nin yenisi hakkında konuşuyorum. Ee, Tok Gurme'nin yenisi çıkacak. Ee, Survival'ın büyük ihtimalle final bölümünü yayınlayacağım. Survival'ı bitireceğim.
E, ondan sonra şey e, Cartoon Box gelebilir.
Evet. E,
Sorulara en komik cevaplar da güzel. E, yani o da onu da çekebiliriz.
evet. Yani çok video fikri var aklımızda. Yapabilirsek bunları çok güzel
Ve yeni seriler de gelecek. Yani ortalama bir altı yedi seri olacak. O yüzden her seriden böyle ayda iki üç video gele- gelemeyecek. Ama
gelebilir de yani. Şu an daha düzen belli değil arkadaşlar. Düzen belli olunca ben zaten video çekeceğim.
Videoların zamanı hakkında da konuşmak istiyorum. Şu an görüyorsunuz en son video bu.
Bir hafta önce, ondan ondan önceki video dört hafta önce, üç hafta, ondan önceki video bir hafta önce, ondan önce
Ve zamanlarına baktınız mı? Sözünü bölüyorum galiba.
değiş, değiş, değişiyor yani.
Evet ama artık büyük ihtimalle on dakikalar, on bir dakikalar, yirmi dakikalar ulaşacak videolar. dokuz dakikalık, bir dakikalık videolar azalır.
E ben de şunu fark ettim. Kanalın şey arttıkça mesela ilk videolarımız kadar like alıyor. Mesela ilk videomuz ne kadar izlenmiş? yüz yirmi bir görüntülenme, on sekiz like falan almış.
Evet.
Ama yeni videolarımız da on iki on üç like alıyor. yirmi bir görüntülenme falan.
Hatta bakalım en son videomuza. Ben like atmamışım. Arkadaşlar bu arada bakın burada gözükmüyor. E, komple like sayısı. Stüdyoya girdim mi ben görüyorum. Şu an stüdyoya girmeyeceğim. E, stüdyoya girmek istemiyorum. Biraz stüdyo çünkü çok gizli benim için. Videoları falan hepsini oradan paylaşıyorum. Bu arada topluluk kısmında artık biraz sohbet muhabbete de başlayabiliriz. Topluluk kısmında hepinizi bekliyorum.
Ve biraz daha geliştikten sonra canlı yayın belki yapabiliriz.
Evet, canlı yayınlar olur.
Bakalım kimler daha nasıl desem etkin.
Sohbet muhabbet.
Daha çok giriyor.
Evet, onlara falan bakabiliriz. Yani bu arada kanalın ilk takipçilerinden biri var mı? Hiç bilmiyorum onu da. <laughs>
Geldi ilk takipçilerimiz, ilk on takipçi arkadaşlarımızdan oldu.
Evet, çoğu.
Ondan sonra coşmaya başladık.
Evet, şu an çoğu abonemizi tanımıyoruz ama hepiniz bizim alemimsiniz. Benim alemsiniz.
Yakında milyonlara ulaşacağız falan. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar yani şundan ilerlemiyor bence kanal, otuz beşte kaldı. Haftada her gün video yayınlamıyorum ben. Hani
Yani yine böyle yakın, yani şu korona geçsin, ondan sonra video aralığını geliştiririz. Daha iyi olur. Ancak bir dahaki yıl yani iki bin yirmi ikide çok video gelmeyebilir.
iki bin yirmi iki değil.
Çünkü sekizinci sınıfa geçtiğimiz için sınav hazırlık.
iki bin yirmi birde şu an. iki bin yirmi.
Sınav hazırlıkları iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki okul sırasında sekizinci sınıfa geçeceğimiz için sınavlar olacak. O yüzden çok video gelmeyebilir.
Ayda bir falan olur yani. Hayallerimiz var arkadaşlar. Bu bir fobi yani. Ben iki üç yıl sonra bilmem YouTube.
Ha, ama ondan sonra ama ondan sonra tekrar eski halimize döneriz.
Evet, mesela yazın. Yaz çok yoğun geçer.
Evet.
Ayda bir video gelir işte o zaman. <laughs> Eski düzene, eski günlere.
Ve şöyle bir şey de planlıyorum. Ben şimdi okul falan olacak falan. on beşte yani, şey kış tatilinde iyi böyle bir, bir sürü video çekeyim diyor. Bir günde üç tane video biriktirip o mantık.
Olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. Bunların hepsini bir geniş bir özet halinde biz size sunacağız zaten.
Bir dahaki hafta bir pazartesi salı yine.
Ve bu arada video, o video nasıl gelecek?
Arkada oyun oynayacağız. Evet. Arkada oyun oynayacağız derken
Canlı yayın mantığı. Can, yani oyun oynarken duyuru yapacağız.
arkada gameplay dönecek aslında. Ee, Bahtiyar'da bilgisayar oluyor. Ona da bir hayırlı olsununu alırız.
Ee, eğer yapabil eğer olursa e, Discord sayesinde uzaktan da birbirimize video çekebiliriz ve video sayısı da artabilir.
Hemen bir hayırlı olsun alkışı. Büyük ihtim Evet, büyük ihtimalle bir dahaki video öyle olacak.
Ve Bed Wars, Egg Wars ve e, yani bir sürü oyunlar gelebilir.
Başka oyunlar.
P U B G falan bir sürü oyunlar gelebilir.
Evet.
O yüzden e, nasıl desem. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar yakında başlayacak serileri ben büyük ihtimalle yarın Bahtiyar'ın bilgisayarı geliyor.
Evet.
Ee, bu arada hayırlı olsunlarını alırız Bahtiyar'a. <laughs> Kaç kez söyleyeceğim bunu. Arkadaşlar benim bir tane yayınlayamadığım video var. Bahtiyar onu izledi. Zaten burada yok şu an. Ee, onları Bahtiyar izlettim biliyor. Biliyorum'un tepkisini çekmiştim. O video çok izlenirdi. <laughs> Prim amaçlıydı o video.
Hı hı.
Doğal tepki verememiştim o videoda.
Şimdi Enes Batur buraya telif atmasın, tamam.
Evet tamam tamam. Evet. Ee, konuşacağız, edeceğiz. Artık geliyoruz yavaş yavaş. Piyasayı darmadağın. <laughs> Ne oluyor arkadaş?
<laughs> Arkadaşlar.
Boş yaptık hem şu an. Video bok oldu.
<laughs> Neyse. Bir acemi, acemiyiz daha ya.
Evet. Ace acemiliğe verelim. Bu arada video kaç dakika oldu? yirmi dakika olmuş.
<laughs> Yarısı konuşma, neyse çok çok uzatmayalım.
Evet. Aslında buna bir...
Duyuruyu bitirdik resmen ya.
Ama duyuru videosu daha açık olacak arkadaşlar. Duyuru videosunu bekleyin.
Evet. Ee, o da bu, bu dakikalarda olacak. Çünkü oyun falan da oynayacağız.
Yani oyunu oynarken konuşacağız. Öyle diyelim. Gameplay arkadaşlar.
Evet.
Gameplay biliyorsunuzdur.
Ya dediğim gibi canlı yayın mantığı.
Yani ama canlı yayın değil.
Aynen. Neyse çok uzatmayalım.
Evet. Kanala abone olmayı
Ve like atmayı unutmayın.
ve paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar.
Videolarım
Paylaşmanız çok önemli. WhatsApp gruplarında, Facebook gruplarında.
ya şöyle bir kırk elli abone olalım, sonra coşarız diye düşünüyorum. Ee, yorum da atmayı unutmayın.
Görüşürüz.